Arkadaşlar şurada gördüğünüz figürleri şu abiler elleriyle yapıyorlar. Böyle.
Direkt ağaç kökünden yapıyorlar lan.
Aynen. Çok iyi değil mi ya?
Bayağı iyi.
El emeği var abi burada.
Para vereceğim bir şey değil ya. Ne yapayım ben bunu? Ama güzel yapmışlar.
Baksanıza ne kadar güzel yapmışlar.
Bayağı iyi.
Bunların hepsini elleriyle bu şekilde vura vura yapıyorlar. Hoi An'ın akşamı da böyle arkadaşlar. Her yer ışıl ışıl. Akşam gerçekten çok daha farklı oluyor buralar arkadaşlar. Buraya tekrar tekrar gelinebilir ya. O kadar güzel ki defalarca gelinebilir. Gerçekten insan böyle baktıkça şaka gibi olduğunu düşünüyor. Nasıl bu kadar iyi olabiliyor? Abarttığımı düşünebilirsiniz ama gerçekten hiç abartmıyorum ya. Çıplak gözle şuraları gezseniz demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü herkes kafayı yedi bir şeyleri çekmekten. Dekor gibi yani her yer. Ne kadarmış bunlar?
Domuz mu?
Bilmiyorum ki, beef de olabilir. Hello beef.
Vallahi domuz olsa.
How much this? 50,000.
50.
2 dolar.
Alalım mı lan? Alalım mı iki tane?
Alalım ben. Alalım mı?
Deneyelim.
Two pair. Two more.
Evet, two.
No, bir tane mi iki tane mi alalım?
Just one, just one.
Just one, just one.
No.
Octopus.
Deneyin.
Chicken nè.
No, thank you. Just one. Enough.
Yeah, four.
Arkadaşlar 2 dolara şöyle bir et yiyebiliyorsunuz.
Şiş ya belli.
Aynen. Normal sığır eti.
Yok mu ekmek, yok mu ekmek?
Şimdi şundan alacağız. O da ahtapotmuş.
Sıfır.
2 dolar o da.
Famous.
Başka bir yerde sorduk. 4 dolar falan dedi. Burada 2 dolar. Ve tadı çok iyi. Daha önce denedik galiba biz onu.
Yemin ediyorum ağzımın suyu aktı lan.
Çok güzel duruyor.
Ahtapot yiyeceğim.
Ahtapot yiyeceğiz.
Her gün yiyorum. Her gün bir ahtapot yemesem doymuyorum.
Aynen.
<laughs>
Ahtapot ve söylediğimiz sığır eti geldi. Şöyle görünüyor. Bu 4 dolar. Bir kişi için gayet iyi. Şöyle bir manzaraya karşı yiyoruz.
Hoi An'dan çıkıyoruz. Hue diye bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. 140 kilometre. Ama şu an aşırı bir yağmur var. Otostop çekmeye gidiyoruz. Şehirden çıkmaya çalışıyoruz. Yağmur çok fena ya. Bir an önce gitmemiz lazım. Ama manzaramız yine her zamanki gibi fena. Bir gece veya iki gece Hue'da kalacağız. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Aa, çok fena. Yağmur. Nasıl ya ama yağmur? %10 şarjım kaldı. Kameranın şarjı çok az arkadaşlar. Şarj edemedik çünkü kamp atmıştık. İlk aracımıza binebildik. Şu güzel kardeşimiz bizi bu yağmurdan kurtardı. Danang'a kadar götürecek. Danang'dan devam edeceğiz biz. Şurası da mezarlık. Pirinç tarlalarının yanında mezarlık var. Araba çok lüks bu arada. Taksiye benziyor ama taksi değilmiş. Arkadaşlar şimdi yemek yedik. Çıktık hemen. Elimi kaldırır kaldırmaz bir tane araç durdu. Hue'ye gitmeye çalışıyoruz. Gel gel, çek kapıyı.
Atla.
Mà khoác lên người được mà biết rằng là cái ở đây nó lạnh như thế rồi tối nay thầy lấy cái gì thầy khoác, đúng không?
Hello. Yo böyle iyi.
Nên là <coughs> chắc chắn cái thông tin này hôm nay thì mọi người rất là lo lắng. Và hôm nay thì chắc có khoảng tầm mười mấy người, mười mấy YouTube là bị giữ lại, trong đó có Phong Jin nha, trong đó có Phong Jin thì
Oh yeah.
Şansa bak ya. Şu denk geldi ha.
trong đó có Phong Jin và có luôn cả hình như là anh Hà, rồi là anh mấy anh em của.
Elimi kaldırdım durdu. Otostoptan şimdi indik. Yürüdüğümüz yolun pisliğine bakın. Araçlar bile zor gidiyor. Hello. Aa, durdu Deniz. Araba durdu vallahi.
Hello, where are you going? Who? Okay. Hadi gidelim. Come on.
Larına biraz şöyle toprağa tutsana.
Dur bakayım, arabayı ayarlayacak. Okay. No. Sorry. Sorry. Oğlum adamın şeyine bastık lan. Adamın var ya <laughs> kıyafetini mahvettik. Öküz gibi gidip <laughs> beyaz bir şeye çamurlu ayakkabıyla bastık. Hayvanlık yaptık.
Tiếng nói thì không ai có tiếng nói ở đây. Thứ hai,
Otostopta çılgın günler.
Đến biển báo, tốc độ giới hạn 80 km/h. Vui lòng giảm tốc độ.
Şu an Hue'ye vardık arkadaşlar. Parfüm Nehri'nin yanındayız. Şu nehrin adı Parfüm Nehri'ymiş. Adı niye Parfüm Nehri bilmiyorum. Kokmuyor yani. <laughs> Kokusu mokusu yok. Şöyle bir sahili var. Çiçekleri ne kadar güzel ya. Rengarenk. Burası Hue'nin en işlek caddelerinden biri. Kafeler, restoranlar, hosteller, oteller, her şey var. Market falan da var. Arkadaşlar Hue'de bir mekana oturduk. Şimdi burada çalışanlarla bilardo oynuyoruz. Çocuklar bizi parçaladı be. <laughs> Çocuklar bizi yendi be.
They destroyed us.
Ayıp be. <laughs> Türk'ün gücünü gösteremedik. Vay. Bak şu kardeşim var ya, Semih Saygıner.
He knows this game.
Bak bak çocuğun stiline bak. Kardeşim her delikten sokar.
See, he's monster.
Monster. <laughs> Monster. Wow.
And bro is monster.
<laughs> He's monster.
<laughs>
Monster and monster.
<laughs> Monster and monster. Thằng nào ăn quái vật trong quái vật luôn. À.
Çocuk tek başına bitiriyor oyunu.
He can finish this game, yeah.
Oynamamıza izin vermiyor kardeşim. Bu nasıl bir oyun? Aa.
Your turn, Dennis.
He didn't play.
Yeah.
Abi şuraya bak ya. Çocuk hepsini bitirdi topların.
Ah.
<laughs> Bizimki de <laughs> tıraş makinesi çıktı.
Bro, teach me.
<laughs>
Your turn.
Bende mi? Al bakayım kamerayı. Easy bro, easy. <laughs> Very easy.
Dur dur bak şu karşıda hangisi zaten?
Oğlum burada hile mi var lan?
<laughs> Hadi bir Kürt atışı.
Gördün mü?
Adam.
Hey bro.
Study game.
Black. This black.
<laughs> Ya it's black. It's purple, it's black. Ona sakın vurma.
Hangisini atacağım?
Kanka bu siyah.
Ya siyah atacağım oğlum ben zaten.
Sen bittiniz.
Benle bu çocuğuz.
Aa. We have five balls bro. Huh?
What?
<laughs> We have five balls.
Five balls? Yeah.
Yeah.
Oo. Topa vurabildim bak.
Aa.
Kardeşim öğretiyor bana.
Böyle yakındayken yavaş hızlı vuruyorduk değil mi?
Birlikteyiz biz, bir timiz.
Seksin diye.
Aynen.
Ben unuttum anasını satayım ya.
Oh shit.
Hop.
Aa, yendik biz.
I need a we lose.
We are loser bro. We are
Because in this the action very easy, right?
<laughs>
Aa, kazandık.
Bravo bro.
Bro.
You are best. You are best.
Monster of.
Shoulder
Arkadaşlar şu an Jenga oynuyoruz. Bir Fransız ve bir
No.
How could you be so stupid?
İngiltere ve bir Afrikalıyla. Yeah.
Oh my god!
Do you know the rules? Do you understand?
I
No, I don't understand. You don't make it fall.
Choice another one.
Hadi.
Come on, come on.
He's already moving.
Yeah, you can check it. You can.
No, don't tell her. If she loses, she loses.
Ya no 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 no. Yeah.
Okay.
Okay? Yeah, go say.
My turn.
Yeah.
Oh, you don't move it. You have to get it out like this.
Bakalım Jenga'da ne yapacağız?
Okay.
Aa, sıra bende.
Yeah, your turn. Kanka ortalardan seç. Bir tane seç ya. Ya, okay. Dümdüz çek. Adam. Böyle koy.
Sorry.
Yeah. My turn.
Yeah, your turn.
Yeah.
Choice.
Yes. Yeah. <laughs> Nice. Arkadaşlar şimdi kızlarla bilardo oynayacağız. Hey! Hadi bakalım.
You know?
Yeah.
Okay, he's in my team. No, he's in my team.
Thank you bro.
We are together.
<laughs> Together.
Yeah.
<laughs>
I play to win. I don't play to participate.
Okay. 3 kişiye 2 kişiye, hadi bakayım. Şu siyahi kız tenisi seçti, hadi bakayım.
You can't hit that ball. Oh no.
No.
Girl, you know how you touch that ball with your hand? If it was playing the actual rules, you would be getting
Wow. Arkadaşlar şu an Hue'dan çıkıyoruz. Otostopu çekmeye gidiyoruz. Buradan Ninh Binh'e doğru çıkacağız. Daha kuzeye. 560 kilometre falan. Şehrin çıkışına çıkmaya çalışıyoruz. Bakalım yani Hue çok eğlenceliydi bu arada. Dün bayağı eğlendik. Bilardo milardo oynadık böyle. Keyifliydi. Ama çok gezmedik şehrin içini. Zaten küçük böyle. Pek bir şey yok yani. Bakalım şimdi Ninh Binh'e doğru yola çıkıyoruz. Şöyle bir yerden yürüyoruz. Bu arada kuzeye çıktıkça her gün yağmur yağıyor ya. Sürekli yağmur yağıyor.
Bundan sonra full yağmurlu kardeş.
Arkadaşlar şimdi bir tane araca bindik.
Okay.
Bizi bayağı bir götürecek gibi galiba. Bakalım. Köy köy gezeceğiz aslında ya.
Yeah. Shell. C C C L.
Hedefimiz Ninh Binh'e gitmek.
Siyah.
Yeah.
Ama bakalım güzel köyler falan görürsek böyle direkt gider gezeriz. Vietnam'ın köylerini de görmek istiyoruz çünkü.
Şöyle bir araçtayız. Arkadaşlar ekmek satın aldık.
Bilmem, gidiyoruz öyle.
Herkes bizi izliyor.
Takılıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Thank you.
Yeah.
Mấy chục đấy, 20.000 rồi.
20.000 thôi là đưa nợ thôi,
Rồi, đúng rồi.
Okay.
được 20.000.
Thank you.
Hadi gidelim.
Bye. Bye.
Bye.
Bye, thank you, bye.
20 olsun.
Aynen. 20 verdik. Normalde 7 falandı. Acıdık. <laughs> Arkadaşlar yine bir araç durdu. Karanlığa kalmadan durdurduk bir tane. Arkadaşlar 5 kilometre gidecekmişiz. 5 kilometre bu şekilde gidiyoruz üst üste. <laughs> Çok iyi.
Aynen öyle. 10 numara ama. Biz YouTuber. YouTube. Ha, YouTuber.
YouTuber. Arkadaşlar günaydın. Biraz önce uyandık. Yola devam edeceğiz. Çadırı topladık. Marketten şimdi bir şey satın aldık. Bir şeyler aldık. O sırada bir tane kadın geldi yanımıza. Size sandviç alayım mı falan diyor da bakalım.
Yeah. No, no mix, no.
Bizi gören fakir fakir zannediyor işte.
No?
Translate'ten şu an konuşuyorlar. İnsanlar çok iyi Vietnam'da. Ya bizim karşımıza çıkan her insan çok iyiydi Vietnam'da. Hepsi çok fazla yardımcı oldu. Arkadaşlar yine biri bizi çağırdı. Bırakmıyorlar yürüyelim ya. O kadar iyi insanlar ki.
Ngồi đây. Lên ghế đó.
Gel burada otur dedi. Ay. Come on.
Ừ. Ô, bỏ cái này lên đây đi. Cái nó bỏ đây nó bật. Bỏ đây. Có cái đi. Bỏ lên đây đi.
Çantan.
Bỏ lên đây đi.
Ha, çantanı şeye koydu.
Kurban olurum ya. Böyle insanlara var ya.
Abi bunlar nasıl ya? Mükemmel ya. 5 dakika yürüdük kadından sonra. Hemen bir adam tuttu bizi, gel otur dedi. Şöyle bir bahçesi var abimizin.
Bir de daha sabahın körü.
Evi falan da şöyle. Sabahın körü cidden ya. Daha gözlerimizi yeni açtık. Ben yüzümü yıkamadım daha. Aa burada şey yapalım lan, elimizi yüzümüzü yıkayalım hazır gelmişken.
Evet, doğru.
Bir dişmiş fırçalamamız lazım.
Bakın böyle sunaklar var arkadaşlar her yerde. Böyle her yerde görebilirsiniz bu sunakları. Sunakların önünde de meyve, yiyecek, bira bile var ya. Bira koymuşlar sunağın önüne. Tanrı'ya bira.
Bira içmiyorsa bana versin tamam.
<laughs> Aa, eşini de çağırdı şimdi.
Hello. Xin chào.
Eşi de geldi.
Eşi değil bence, annesi.
Aa, annesi mi? Hello.
Xin chào.
Xin chào. Xin chao.
Hai mẹ con hai người.
Yes.
Ha.
Mom. No no. No no.
Rồi,
Kaldırsana, iki tane var orada.
mà vô có lấy cái bệnh đó cho nó ăn về, nó ăn được.
Tutsana şunu bir. Tut tut.
Lấy cái bệnh đó, cái bệnh đó.
Ya bizde.
Otur babaanne, otur.
Thôi đừng lấy này. Ngồi nói chuyện được.
Otur vallahi tansiyonun düşer. Bu da abimin ilaçları.
<laughs>
Nghèo.
Abim uyuşturucu bağımlısı çıktı. Hello.
Xin chào.
YouTuber.
Xin chào.
YouTuber à?
YouTuber, YouTuber.
Xin chào.
À, YouTuber à?
Ya.
Đời xe.
Nice.
Đi Ninh Bình, Ninh Bình.
Ninh Binh, Ninh Binh ya.
Nimbi, Nimbi, Nimbi ya.
Đi Ninh Bình mà đi bộ với đâu biết à?
Nimbi ya. Bu. Nimbi.
Ninh Binh'e gidiyoruz.
Babaannemizle.
Come.
20 tuổi chưa?
Babaanne sen de gel.
Ya.
Ngồi xuống. Không biết, không biết đâu.
<laughs> Babaanne come. Ninh Binh.
Nimbi.
<laughs>
Ghi vô máy đi biết thế này, ghi vô máy đi biết thế này chứ không biết, không biết gì.
Ay, ne güzel evleri var ya.
Ha. Gerçekten güzel evleri var ha.
Cái này quay đăng à, cái này chút quay đăng à, quay chụp ảnh á.
Vietnam'da kötü evi olan görmedim.
Chụp ảnh đó đi à.
5 dakika duralım gidelim ya, geç kalmadan otostopa.
Aynen.
Foto. Ya.
Video á, video á.
Video.
Ờ, video đó. Quay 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 quay. Được.
Oğlum çok zor lan çekmek.
Videoyu geç. Basılı. Adamı da çek, adam çıkmadı lan.
Çektim oğlum adamı. Dur. Dur şöyle çekeceğim.
Çıktı mı? <laughs> Babaanneyi de çek. Ha. Aha. Çek bakalım. Tamam. Şu an fotoğraf çekiliyoruz, evet.
<laughs>
Mô mở ra coi nè, lưu cho mô coi nè. Mà lưu cho mô.
Sanki bazı kelimeleri İngilizceymiş.
Mô chỗ mô được quá nè, coi chỗ mô.
Ya YouTube'unu aç, YouTube'unu.
Ha, YouTube.
Photo á.
Foto.
Album á. Album ảnh á mới chụp xong á.
YouTube'unu aç, gel abone yap ya. Bir abone, bir abone.
Abi.
Böyle böyle ilerleyeceğiz.
<laughs> 300 kaç olacak?
Al dayı sen çek.
Hı?
Ya.
<laughs> Kendine çevir.
Çek çek Göster göster, evini göster. Home home.
Yeah. This.
Nhà.
My channel.
Cầm đi quay ha.
Ya.
À. Đi,
Hadi şimdi gidiyor abimiz evini gezdirecek.
Çek evini. Ha. Deniz.
Ergu.
Deniz.
Deniz.
Ergu.
Deniz. Ergu.
Name. My name is Deniz.
Yeah. Ergu. Name. Come on.
Đâu rồi?
Ya adam evini gezdirdi.
Ông mới mất, ông mới mất.
Arkadaşlar. Okay.
Bố này, đấy này.
Yeah, thank you. Beautiful. Beautiful house. <laughs> Thank you.
Durdursana kamerayı.
Okay, bu kadardı seyahatimiz.
Ya.
Istanbul, Istanbul,
İstanbul.
Ya İstanbul.
Yeah, İstanbul, yeah.
Istanbul đấy, thủ đô Istanbul.
Yeah, İstanbul, yeah.
Ừ.
İstanbul, yeah. İstanbul, İstanbul.
À, Thổ Nhĩ Kỳ.
Yeah.
Đợt vừa rồi là à. <laughs>
<laughs>
Ui, đợt vừa rồi Thổ Nhĩ Kỳ là động đất đấy, động đất đấy.
Ya.
Động đất Thổ Nhĩ Kỳ năm ngoái đấy. Ui, nhà cửa, nhà đi là động tan hết. Xem trên điện thoại này, nói Thổ Nhĩ Kỳ á là Istanbul gì đó, ui động đất nhà đi sập hết.
Aha.
Yeah.
Ya.
<laughs>
Abi bir sürü bir şey verdiler bize ya. Çikolata, muz, içecek. Bak çantaya koyuyorlar şimdi.
İstemesen de ısrar ediyorlar.
Ya var ya, bu böyle bir şey olamaz ya. Yok diyoruz zar zor.
Çantam 50 kilo oldu şu an.
Come on.
4 tane de bira verdiler galiba.
Her şeyi verdiler abi.
Để rồi, để khỏi rồi. Hả?
Yeah.
Đây này, đây đi.
No, no.
No, no.
Đây đây.
Gift, gift.
Yeah, no.
Like this.
Thank you.
Thank you đi.
Senin olsun. Yeah.
Đây có cái.
Gift, yeah. Good, good. Yeah.
Yeah.
Cảm ơn.
<laughs> Come on.
Come on.
Kral, kral ya.
Nặng đấy.
Ne adamlar var.
Süper.
Không mang áo à? Không mang áo nữa à? Lần đi.
No, no, no.
Có mang áo không? Có áo nữa thế.
Huh?
Có áo nữa.
What?
Áo.
No, no.
Áo đi.
No, thank you.
No, no, thank you.
Hả?
Thank you. Come on, thank you.
À, lần.
Thank you.
No, I have. No, no.
Hadi gidelim.
Okay.
À,
<laughs> Come on.
rồi rồi, cảm ơn ạ. Cảm ơn.
Thank you, mother.
Rồi.
Come on.
Rồi, đi.
Hadi.
Tamam.
Rồi, tạm biệt.
Tam bir.
Tạm biệt.
Abi nasıl bir şey ya? Ne kadar iyi insanlar. Vallahi ağlayacağım. Şerefsiz evladım, ağlayacağım.
Abi bizimle gelecek diye
Rồi rồi rồi.
Thank you.
korkuyorum.
Rồi đi ra.
Thank you. Vay be. Birader ben kafayı yiyeceğim. Bunlar nasıl insanlar bu kadar iyi olabiliyorlar ya? Gerçekten inanılmazlar.
Car.
Aynen.
Yeah.
Arkadaşlar şimdi arkadaş durdu. Otostopla devam ediyoruz.
Come on, bro.
Dong Ha'ya kadar çıkacağız. Herhalde bir 20-30 kilometre vardır. Bakalım.
Where you from?
Turkey.
Turnike.
Yeah, you say Toniki. Toniki.
Yes, I know, I know.
Yeah, I know. Bakalım. Arabada yine güzel bir araba.
How are you? Good? Everything's okay?
You stay there. How long you stay there?
2 weeks. Yeah, for 2 weeks and we have 2 more weeks and after go home.
I need to walk. Okay. You walking in the Ninh Bình, right?
Uh-huh.
Ya, ne mi?
Just walking?
We wanna go to, we trying to stop the car and yeah, it's auto stop, hitchhike.
Ah, stop the car.
Italy,
O araçtan indik. Şimdi yeni bir araca bindik.
Russia.
EU hả?
Russia is close. Russia.
Devam.
Russia and Turkey. Near.
Ya. Turkey. Yine 3-5 kilometre gideceğiz bakalım.
It's far.
Walk đi bộ hả?
Yeah.
Ya walk. Ya.
5 months. Five.
Sometimes walk, sometimes free car.
Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, walk.
İngilizcem nasıl ama akıyor.
You know Thích Minh Tuệ.
Arkadaşlar, İsa'nın fotoğrafı önünde Azer Bülbül dinleyip Vietnam'da yolculuk yapıyoruz.
Çaresizliklerime çaresiz kaldım. İsa da burada.
Máy của
Arkadaşlar
Şanslıyız.
cái người đi đường.
çok uğraş verdik, çok uğraştık.
Thì trong trường hợp này có phải là tội cướp tài sản là tội có cấu thành
Saatlerdir yürüyoruz,
Các
vật chất không ạ?
yoldayız.
bạn đến từ đâu?
Và sáng nay tôi có trình bày với các anh chị rồi, tội phạm có cấu thành vật chất không phải là cái việc là trong thực tế nó gây ra hậu quả hay chưa.
Sonunda bir adam bizi aldı ve gideceğimiz yere kadar götürüyor. Of, fena yorulduk. Önümüzde 5-6 saatlik bir yol var şu an. Uzun uğraşlar sonucunda Ninh Binh'e geldik. <laughs> Tam 2 gün içinde 600 kilometrelik bir yol geldik. Biraz önce indik. Şehir merkezine 8,5 kilometre yürüyeceğiz. Ondan sonra Ninh Binh macerası başlıyor. Çok fenaydı yollar ya. Yani bir tane adam sağ olsun otostop çekmeden yanaştı yanımıza. Nereye gidiyorsunuz dedi. İşte Ninh Binh'e gittiğimizi söyledik. İyi hadi atlayın falan dedi işte. Devam ediyoruz. Getirdi bizi buraya kadar. Yol kenarında şu an mola verdik. Şöyle bir noodle'umuz var.
Yediğim en güzel noodle ya.
Yağmur çok fena yağıyor. Benim de yediğim en iyi noodle bu arada.
Özleyeceğim noodle yemeği ya.
Yemek yaptığımız yere baksanıza. <laughs> Ama şunun verdiği keyif, lezzet var ya, hiçbir şey de yok ya.